Arkadaşlar, yatırım lüks veya yatırım zengin işi değildir. Aksine sizler bizler gibi gündelik hayatta normal insanlar içindir. Filmlerde olduğu gibi çok zengin olmaya gerek yoktur. Kasalara kilolarca altına gerek yoktur. Bu ön yargıyı kırmamız lazım. Ve aynı zamanda yatırım dediğimiz zaman ilk başta bankaya faize para koymak, hisse senedi falan gibi şeyler geliyor. Hassasiyeti olanlar için faiz olmadan da yatırım yapılabilir. Çok büyük para olmadan da yatırım yapılabilir. Yatırım yapmaya başlamak için büyük para gerekmiyor ama çok para kazanmak için yatırım yapmak gerekiyor. Tekrar ediyorum, bu ön yargıları kırmamız lazım. Herkes yatırım yapabilir. Herkese uygun yatırım vardır. Annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz yatırım yapmıyor muydu? Yastığın altında altın saklıyorlardı. Şimdi daha modern, daha çok kazandıran, daha güvenli yöntemler var. Lütfen yatırım yapmanın lüks olmadığını, zengin işi olmadığını kafanıza sokmanızı rica ediyorum.